Yay ve yükselen yaylar sizin için sevginizi paylaşacağınız arkadaşlar demek Venüs Terazi transiti. Sosyal çevrenizde uyumlu olacağınız, arkadaşlarınızdan destek göreceğiniz bir zaman dilimi, ekip çalışmaları, grup aktiviteleri, sosyal planlar ve toplum yararına yapılacak katılımlardan fayda sağlayabilirsiniz. Bu Venüs Terazi transiti sırasında bir hayaliniz gerçekleşebilir. O hayalin gerçekleşmesi için gereken ihtiyacınız olan desteği bulabilirsiniz. Farklı çevrelerle iş yapıyorsanız, örneğin sosyal medya gibi çeşitli gruplar olabilir. İşte bu alanlarda da olumlu ve büyütücü gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Sosyal çevrenizdeki uyum ve denge finansal açıdan da size etki edebilir. Arkadaş çevresi ya da topluluklarla işbirliği yaparak gelir elde edebilirsiniz. Kalbiniz boşsa, bekarsanız arkadaş grubu içinden bir romantik ilişkiye yelken açabilirsiniz ya da hoşlandığınız kişiyle ilişki yaşamaya başlayabilirsiniz. Ve tabii ki şans evinizden geçecek olan bir Venüs size her bakımdan şans getirecektir sevgili yaylar.